Merhaba arkadaşlar. Burası Kaf Dağı ve o kadar sessiz, büyük bir huzur, sükunet. Oh, o kadar harika ki. Şöyle erkenden kalkıp sizlere buraları göstereyim dedim. Burası Refik Korkmaz hocamızın kaldığı yer. Şurası bizim kaldığımız yer. Evet. Arkadaşlar, günaydın Emişim. Emiş de uyanmış. Bundan daha iyi nasıl olur? O kadar sessiz, o kadar güzel bir yer ki arkadaşlar, bayılırsınız. Kaf Dağı. Yani görenler için Kaf Dağı, fark edenler için Kaf Dağı arkadaşlar. Diğer adı Spil Dağı Manisa'da. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Bu sessizliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel ağaçlar, gökyüzü. Ay ne muhteşem Allah'ım. Bundan daha iyi nasıl olur? Buraya bungalov evler yapmışlar. Biz de bunlardan birine yerleştik. Çok güzel. Burada size e, ben çok sevdiğim iki hocamın kitabını tanıtacağım. Süper yedi T V kanalımızın e, saygıdeğer e, eğitimci, yapımcı, yayıncılarından arkadaşlar. Değerli hocamız Sinan Evren'in Mutluluk Terapisi ve sevgili Oğuz Tokgöz hocamın da O adlı kitabı arkadaşlar. O kitapları da yanımda getirdim. <laughs> Onların enerjisi de aksın. Ee, yani kitaplar Spil Dağı'nı, Kaf Dağı'nı görmüş oldu. Ee, ve bu durumda Sinan Evren hocama, Oğuz Tokgöz hocamıza, sevgili kanalımızın, Süper yedi T V kanalımızın değerli yayıncısı ve yapımcısına e, kitabının burada e, teneffüs ettiğini E, ve böylelikle bakalım bunun hediyeleri nelerdir diyorum. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Burada bu kitaplardan birer ancak sayfa okuyabildim. Mutluluk Terapisi mutlaka okuyun. Ee, Sinan Evren'den, Oğuz Tokgöz'ün O ve şimdi yakın zamanda çıkmış olan Ben kitabı. Bütün kitapçılarda arkadaşlar var. Sizler de okuyabilirsiniz. Bu iki kitabı arkadaşlar, bu iki kitabı size öneriyorum. <laughs> Bu arada ben acaba kamerayı değiştirip kendimi gösterebilir miyim, ona bakayım. Evet. Merhaba. Özlemişim sizi. Nasılsınız? Arkadaşlar şöyle küçük ufak bir gezinti yaparak bu iki kitabı size tanıtmış oldum. Bu arada bakın burada ne var? Healy var. Healy, canım Healy. Ee, içinde binlerce frekansla dolu şifahane arkadaşlar. Hastanelerde e, olmayan e, dahi kapsam, binlerce kapsam <laughs> içinde var. Ağrılar, sızılar, bedensel ve ruhsal neye ihtiyacımız varsa önce sağ olsun kendisi tespit ediyor bunu ve sonra da sevgili arkadaşlar onu dakikalar içerisinde şifaya katkı oluyor. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Bakın nasıl bir yere geldik. Çok güzel, sessiz, sedasız, muhteşem bir yerde sevgili Healy'imle birlikte ve iki hocamın değerli kitaplarıyla birlikte sizlere seslenmiş oldum. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlere bu iki kitabı ve tabii ki Healy'yi tavsiye ediyorum. Bir sürü ekibimiz var ve şimdi artık Healy'de çok güzel bir avantajla sunuldu. Ee, şifaya katkı amaçlı çok büyük avantajlar sunuldu genel merkez tarafından. Ee, çok büyük indirimlerle daha fazla kişiye erişim e, sağlanacak ve hediyeleri var bir sürü. Ve taksit imkanı da artık sağlıyoruz. Bunu özel olarak e, bütünün hayrına biz gerçekleştirdik. E, bundan daha iyi nasıl olur? beş yüz elli dört beş yüz seksen yirmi dört yetmiş altıdan bunu arayabilirsiniz. Arkadaşlar burada Refik Korkmaz eğitimlerinin yaratıcısı sevgili Refik Korkmaz'la buluştuk. Muhteşem bir enerjiyle buluştuk. Ee, yaşam, yaşamını e, gerçekten katkıya adamış, görevli bir varlık olduğunu yani yan yana <laughs> görünce fark ettik daha çok. Çünkü hep eğitimlerini alıyorduk, uzaktan görüyorduk. Oysa ki şimdi ne olmuş oldu? Kendisini de yakından görmüş olduk. Zıpkın gibi bir delikanlı. Ee, ve bununla birlikte eğitimleri gerçekten muazzam olan bu insanın enerjisi böyle ışıl ışıl ee, arkadaşlar. Biraz sonra buluşacağız. Kahvaltımızı da yapacağız. Ondan sonra da e, yolculuk başlayacak. E, sevgili canlar, Refik Korkmaz eğitimlerine de e, mutlaka edinebilmemiz için neler mümkün? Kendisi aynı zamanda kanalımızda her gün, hafta içi her gün yirmi iki yirmi dört saatlerinde mitoloji gerçekleri, mitoloji gerçekleri, gerçek mitolojiyi anlatıyor. Ee, ben çok önem veriyorum çünkü burada çok farklı bir şeyler algıladım. Yani hiç ya konuşmasaydık ve her şey sembollerle olsaydı ilişkilerimize etkisi nasıl olurdu? Böyle bir soru da sordum hatta dün akşamki programımızda kendisine. Evet arkadaşlar, işte böyle mitolojiyle ilgili geniş bir açılım olacak kanalımızda Süper yedi T V'de. Ee, yeni arkadaşlarımız katılacak. Dün sevgili Çağla Necat ilk yayınını yaptı. Çok güzeldi. Yumuşacık, tertemiz enerjisiyle. Sonra Cin Edrin'i konuk aldık ve orada yine moderatörlük yaptı. Varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Birbirinden güzel canlar var kanalımızda. Süper yedi T V'nin amacı, kuruluş e, amacı spiritüel olarak daha fazla ruh demek biliyorsunuz. Ruhumuzu daha fazla nasıl fark edebiliriz? Ve bununla ilişkin de birlik bilinciyle neler yapabiliriz? Televizyonumuzda yayın yapmak herhangi bir ücrete tabi değil. Konuk olmak ücrete tabi değil. Sadece bütünün en yüksek hayrına arkadaşlar. Ee, buna da sadece vesile olduk eşimle ben. Ee, hani benim kanalım demiyorum, bizim kanalımız Süper yedi T V. süper yedi T V nokta com'dan erişim sağlayabilirsiniz. Yayınlarımızda e, çok değerli dostlarımız var. Recep Özer, e, Beste Açar, Ee, bununla birlikte Sinan Evren, Erim Ergun, Fatma Birgül Koçak, Sinan Evren'e eşlik eden sevgili Tatlı Aslıhan Turgut Guni, e, Ayşegül Yazgıcı, e, Fatma Birgül Koçak'a söyledim, Hay Nefes, Fulya Erman, Çocuklarımız ve Biz, Yeni Dünya Çocuklarımız ve Biz programıyla e, arkadaşlar. Bununla birlikte e, Ömer'le, Ömer Faruk Küçük'le Nil, e, Görkem Kesikbaş e, her gün saat birde e, ışıltılı pırıltılı sohbetlerle sizlerle oluyor. E, sonra Nurşen Taşkın Business kanaldan e, bizleri kırmadı, aramıza katıldı. Dün de çok değerli bir konuğu vardı. O bizlerle beraber. E, arkadaşlar çok tatlı canlar e, bu kanalda olmayı seçerek bütün en yüksek hayrına birlik bilincini seçtikleri için biz nasıl bu kadar şanslı olduk. Çok güzel bir kanal oldu. Eşim Arzu Adam Ömer Dalman e, aynı zamanda yayınlarını yapıyor. Çok yakında Lale Şalit'le e, bir program yapacak. Arzu Adam ve Gece ile Ayarsız Sohbetler diye o da başlıyor. E, yeni yayıncılarımız var. Onların ismini şu anda anmıyorum çünkü daha henüz e, anlaşma yapmadık. E, Connor J. Hill Access e, Consciousness'tan o e, her cumartesi bizlerle. E, isimlerini unuttuğum arkadaşlarım varsa çok özür diliyorum. E, birbirinden değerli Ebru Erdoğan var. Sevgili hocam Duru Sevgi Kavlan'ın e, hem e, ona e, çalışmalarında katkı olan muhteşem bir enerji terapisti. O da e, yayınlarına başlıyor yakın zamanda. E, bununla birlikte kimler var? Çok tatlı <laughs> insanlar var ya. Hepsi birbirinden o kadar şekerler ki. E, birbirin, birbirinden tatlı insanlar. Şeyma Elif Akşar var. Çılgın kız. Oo, çok merak ediyorum neler çıkacak ortaya. O da yayınlarına yeni başlayacak. Bakalım hediyeleri nelerdir arkadaşlar. Ee, bayağı kalabalık bir kadro oldu. Daha da gelecek var çünkü yedi yirmi dört canlı yayın yapan dünyadaki tek kanal olmuş olacağız. Hem dünyada ve Türkiye'de ilk spiritüel kanal hem de yedi yirmi dört canlı yayın yapan. Meditasyonlar, motivasyonlar, enerji alanında, ruh alanında kendini yetiştirmiş olan bir sürü can, e, hepsi bir aradalar.
Ay bunun hediyeleri nelerdir ben de çok merak ediyorum. Ee, bakalım arkadaşlar. Unuttuğum arkadaşlarım varsa ismini almadım, çok özür diliyorum şimdiden. Birlikte neler mümkün? Arkadaşlar biz bilinci, birlik bilinciyle neler mümkün? Ve Sinan Evren hocamın arkadaşlar kanalımızda yayın yapan Sinan Evren hocamın Mutluluk Terapisi ve Oğuz Tokgöz hocamın da O adlı kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Tüm kitapçılarda bulabilirsiniz. Ve sevgili Hili şifahanemiz başlı başına binlerce frekansla bedenimize ve ruhumuza şifa katan sevgili Hili varlığına sonsuz şükran. Ve bunları da edinmek isteyenler beş yüz elli dört beş yüz seksen yirmi dört yetmiş altıdan üstelik kredi kartına taksitle de edinebilirler arkadaşlar. Evet, sizleri sevgiyle, aşkla sarıp sarmalıyorum. Mucize güne selam olsun. Bugünün bakalım bize hangi hediyeleri var. Kaf Dağı ötemiz sonsuz. E, ab-ı hayat ötemiz sonsuz. Aşkla.